Merhaba arkadaşlar. Gülle atma antrenmanında yarışacak olan 3 sporcunun yapacakları yarışmanın koşulları aşağıda verilmiştir. Her yarışmacı farklı ağırlıktaki 3 gülle ile birer atış yapacaktır. Yarışmacılar attığı güllenin ağırlığı ile ulaştığı mesafeyi çarpacaklardır. Bu çarpımlarda elde edilen puanlar arasında en büyük olanı belirlenip yarışmacının puanı belirlenecektir. Buna göre arkadaşlarım bakın bize gülle ağırlıklarını ve ulaşılan mesafeleri vermiş. Cem'in ilk iki atışından biri çizgi ihlali nedeniyle iptal edilmiş ve siyah gülleyi atarak yarışmayı ikinci olarak tamamlamıştır. Burası önemli. Bizden istediğini Cem'in iptal edilen atışı yaptığı güllenin rengi ve üçüncü atışının bitiş mesafesini soruyor. Arkadaşlarım gelin öncelikle Ali'den itibaren başlayalım. Ali'nin mesafesini bir görelim. Ali dedik. Arkadaşlarım ilk önce ne yapmış bu? Sarı gülleyi kullanmış. O zaman mesafesi de 2 kök 3. 2 kök 3 çarpı sarı da kök 15. Geldim çarptım. 3 kere 5 kök 45 oldu. 2 arkadaşlar içeri girerse 4 olarak girer. Yani ben bu ifadeyi kök 180 olduğunu söyleyebilirim. Devam ettim. 2 kök 2 ve de yeşili kullanmış. Yani kök 12. 2 ile 12'yi çarptım. 24. 2 içeri aldım arkadaşlar. 4. 4 tane 24'ten de bize kaç geldi? Kök 96 geldi. Siyah için bakarsak 3 kök 2 çarpı kök 8 diyeceğim. 2 kere 8 16. 3 arkadaşlar içeri girdi 9. 9 ile de 16'yı çarparsak 90, 54 daha kök 144 olacaktır. En yüksek olanı alacağımız için arkadaşlar burada kök 180'i seçmemiz gerekir. Geçelim Can'a. Can'a baktığımız zaman Can'ın atışlarına hesaplayalım bakalım. Can'ın arkadaşlar 3 varmış. Sarıyı kullanmış. Sarı kök 15'tir. Buradan da arkadaşlarım 3'ü içeri alırsam 9 ile 15'i çarpacağım. 9 ile 15'i çarparsak arkadaşlar 90, 45 daha kök 135 gelecek bize. Devam ediyorum. Kök 10 varmış. Kök 10 ile da yeşili yani kök 12'yi çarptığımız zaman bakın buradan kök 120 geliyor. Ve son olarak 3 kök 2. 3 kök 2 ile kimi çarpacağım arkadaşlar? Bakın siyah olduğu için kök 8'e. Geldim çarptım. Bu da az önce çarpmıştım. Kök 144 olacaktır. Burada da arkadaşlar en büyük olan hangisi? Kök 144. Ben soruda neyi biliyorum arkadaşlarım? Cem'in ikinci olduğunu biliyorum. Bakın o zaman Cem'in 60 olduğu güllenin rengi ve mesafeyi çarptığım zaman bunun kök 144 ile kimin arasında olması gerekir? Kök 180'in arasında olması gerekir. Bu şartlar altında değerlendireceğiz. Geçelim arkadaşlar Cem'in atışlarına. Cem'in ilk atışına baktığımız zaman bakın A noktası. A noktasına karşılık kim geliyor burada? 3 denk geliyor. Geldim 3'ü yazdım. Şöyle Cem diyelim. 3 ile arkadaşlar kimi çarpacağım? Sarı kök 15'i. Geldim kök 15 yazdım.
Buradaki arkadaşlar ne yapabilirim ben? 3'ü içeriye atabilirim. 3'ü içeri atarsam 9 ile 15'i çarptığımda kaç gelecektir bana? Kök 135 gelecek. Kök 135 olabilir mi? Olamaz. Kök 135 olursa arkadaşlar sonuncu olur bakın. Kök 144'ten benim büyük olmam lazımdı. O yüzden bunu eledik. Geçtim C'ye. C'de de arkadaşlar bakın C'nin karşısında kim var? 4 var. 4 çarpı yeşil yani kök 12. Buradan da 4'ü içeri atarsak arkadaşlar 16 çarpı 12'den dolayı kök 192 gelecektir. Kök 192 de arkadaşlarım olamaz. Neden? Kök 192 olursa birinci olurdu. O yüzden kök 192'yi de seçemiyorum. Benim neydi? Cem'in ilk iki atışından biri çizgi ihlali nedeniyle iptal edilmişti. O zaman bu atışlarda arkadaşlar A veya C'den birisinin olması gerektiğini söyleyebilirim. Zaten soruda da bize ne diyor? Olabilir diyor. Evet arkadaşlar, son olarak Cem'in siyah gülle attığını biliyoruz ve siyah gülleyi attığı zaman da bizim kök 144 ile kök 180 arasında kalmamız gerektiğini biliyoruz. Siyah güllenin arkadaşlar ağırlığını bana zaten söylemiş. Kök 8. Kök 8 ile arkadaşlarım neyi çarparsam kök 144 ile kök 180 arasında kalırım diye düşünmem lazım. Eğer arkadaşlar kök 8 ile ben 4'ü çarparsam diye düşündüm. 4'ü bakın burada içeri aldık. 16 çarpı 8 geldi bize. 16 ile de 8'i çarparsak arkadaşlarım kaç gelecek? 8, 10, 80, 48 daha 128 geldi. 128 benim için yeterli değil. Bir de gelelim bunu bakın 5 ile çarpalım. O zaman 5 ile kök 8'i çarparsak 5 içeri girdi arkadaşlar 25 olarak. 25 ile 8'i çarptım. Kaç geldi bana? Kök 200 geldi. Kök 200 de arkadaşlar fazla mı oldu? Evet, fazla oldu. Demek ki benim gülleyi attığım yer buradaki C ile E'nin arasında bir yerde olması lazım. C ile E'nin arasında kim var arkadaşlarım? D vardır. D'yi o zaman bitiş mesafesi olarak söyleyelim. Kök 192 de arkadaşlar olamayacağı için kök 192 nedir? Zaten fazla geliyordu. Birinci oluyordu öyle olduğu zaman. Kök 192 bizim o zaman iptal atışımızdır. Kök 192'yi sağlayan da hangisiydi bakın? Kök 192 buradaki C atışımı sağlıyordu. C'nin iptal olması gerekir. C'ye karşılık gelen renk de yeşil renk olduğu için doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.